Polis Özel Harekat (PÖH), 1983 yılında Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde terörle mücadele, rehine kurtarma ve yüksek riskli operasyonlarda görev yapmak üzere kurulmuştur. Kuruluş amacı ve görevleri. PÖH, silahlı ve tehlikeli şahısları etkisiz hale getirmek, rehine kurtarma operasyonları gerçekleştirmek ve devlet büyüklerinin güvenliğini sağlamak gibi kritik görevleri üstlenir. Ayrıca banka soygunları ve terör eylemlerine müdahale gibi olağanüstü durumlarda özel taktik ve silahlar kullanarak operasyonlar düzenler. Eğitim süreci PÖH adayları zorlu fiziksel ve psikolojik testlerden geçerler. Eğitimleri arasında keskin nişancılık, şehir içi operasyonlar, hayatta kalma teknikleri ve taktiksel eğitimler bulunur. Bu süreç adayların üstün yetenekler kazanmasını sağlar. Kadın özel harekat polisleri de birimde görev yaparak operasyonel çeşitliliği artırır. Karşı atak timi, CAT, Çeti, karşı atak timi. Sanılanın aksine askerlerden veya MİT'ten seçilmez, Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı'na bağlı olarak görev yapan özel yetiştirilmiş personelden oluşur. Personeli daha önce polis özel harekat olarak görev yapmış tecrübeli ve yetenekli polislerden seçilir. Eğitimlerini Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda tamamladıktan sonra Amerika'daki Diplomatik Güvenlik Dairesi'nde ek eğitim alırlar. GAT, Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı merkez binasının koruma görevini yürütür. Operasyonel yetkinlikler PÖH, terörle mücadele operasyonlarından rehine kurtarma görevlerine kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösterir. Ayrıca iç karışıklıklar ve yüksek riskli durumlarda da müdahalelerde bulunur. CAT ise Cumhurbaşkanlığının güvenliğini sağlamak için kritik ve ani müdahale gerektiren durumlarda etkin rol oynar. Bilinmeyen özellikler PÖH, sadece sahada değil, stratejik planlama ve istihbarat çalışmalarında da aktif rol alır. Muharebe yeteneklerinin yanı sıra arama kurtarma operasyonlarında da etkindir. Özellikle doğal afetler ve acil durumlarda hızlı ve etkili müdahaleleriyle tanınır. PÖH ve cat, Türkiye'nin güvenliği için kritik görevler üstlenen disiplinli ve donanımlı birimlerdir. Sizce bu birimlerin en dikkat çekici özelliği nedir? Yorumlarda paylaşın.
Daha fazlası için abone ol.